Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Biraz sesim kısık arkadaşlar, idare edin. Buna rağmen düzenli olarak e, videolarımı atıyorum. Beklersiniz diye arkadaşlar. Düzenli takipçilerim var çünkü. Evet arkadaşlar. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı açtık ve merkezde İmparator kartı çıktı. İmparator kartında kendini böyle imparator olarak gören, kontrolü ele almayı seven, yönetmeyi seven, asla yönetilmeyi sevmeyen, inatçı, biraz kibirli, biraz egolu birinden bahsediyorum arkadaşlar. Böyle biri var ve belki de aklımızdaki kişi ya kendini böyle hissediyor ya da böyle birinden çekiniyor. Değnek dokuzlusunda kendi alanında bulunan ve değneğin birini böyle sıkı sıkı tutunan, e, buradan çıkmayan birini görüyoruz arkadaşlar. Korkak, ürkek, yorgun, e, adeta enerjisi düşmüş, biraz böyle e, nasıl diyeyim, hani gerçekten yorgun duran, e, bir şey yapmak istese de iki ileri bir geri giden birinden bahsediyoruz. Burada da bir kader çarkı çıktı. Şimdi yaşananlar kadersel arkadaşlar. Açılıma devam ettikçe böyle uzun bir süre hep aynı döngünün içinde kaldıysa aklımızdaki kişi bununla ilgili bir kadersel bir şey yaşıyor olabilir. Belki de sistem onu buradan çıkaracak. Ama biz bunu açılma devam ettikçe netleştirelim istiyorum. Burada da bir kupa onlusu var. Kupa onlusunda mutlu olmak istemek var. Aile olmak istemek var. Belki de e, bir ailesi varsa da mutlu olmak istiyor. Hiç ailesi yoksa da diyor ki ben artık mutlu bir yuva kurmak istiyorum. Mutlu bir yuvam olsun, ailem olsun diyor. Ama burada da bakın değnek ikilisiyle zamanında bir seçim yapmış. Dünyevi olanı seçmiş, birini tutarken diğerini arkada bırakmış. Arkada bıraktığı biri var arkadaşlar ve Burada da kupa asıyla belki de arkada bıraktığı aşk, sevgi, bir sevgili olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ve ilahinin de desteklediği çok tertemiz bir aşktan, bir sevgiden bahsediyoruz. Buradaki el gökyüzünden uzanır ve bu kupayı al ve ona götür der. Ama o ne yapmış? Aşka, bunu seven insana arkasını dön- dönmüş ve dünyevi olanı seçmiş. Şimdi bir tarafta mutlu olmak istemek var, bir tarafta aşk var, bir tarafta da seçim yapıp maddiyatı seçen bir aklımızdaki kişi var. Evet, burada da bir güneş kartı var. Güneş tarotun en pozitif kartıdır arkadaşlar. Her şeyi olumluya götürmek istemekten bahseder. Ve hemen yanındaki kart adalet kartı. Adliyelik süreçlerden bahsedebileceği gibi ilahi adaletten de bahseder burada. Ve hemen yanında da bakın kılıç sekizlisiyle kendini kısıtlayan veya kısıtlanmış olan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Önümü göremiyorum. Elim kolum bağlı. Ne yapacağımı da bilmiyorum diyor buradaki kişi. Ve şöyle baktığımız zaman bakın kupa onlusu, değnek dokuzlusu ve güneş kartıyla ben korktum diyor. Mutlu olmaktan mı korkmuş, aşktan mı korkmuş? Korktuğu bir şey var arkadaşlar. Belki de şöyle bir şey de hissettim, söylemek zorundayım. Hani bu kişinin psikolojik olarak panik atak gibi bir durumu da olabilir. Ya olmazsa, ya şöyle olursa. Burada bayağı bir kaygı var. Ve mutluluktan kaçmış, mutlu bir yuva kurma durumu olabilecekken ve burada ilahi tarafından da desteklenen temiz bir aşk varken o çok korkak ve ürkek davranmış. Şimdi burada da zaten seçimini yapmış. Belki kendisi böyle kibirli, egolu ya da üzerinde sözü geçen biri olabilir arkadaşlar. Hani sözünün üstüne söz olmayacak birinden bahsediyoruz. Ve değnek ikilisinde diyor ki ben bir seçim yaptım diyor. Hani aşkta mutlu olabileceğime pek de inanmadım. Onun için aşka ben sırtımı döndüm. Maddiyatıma baktım diyor. Belki geçmişinde bu kişinin E, duygusal olarak hayatında yaşadığı bir hasar olabilir arkadaşlar. Yani bir ayrılık yaşamıştır flörtöz yapıdaysa e, ya da şöyle diyeyim, flörtöz yapıda olması da gerekmiyor. İnsanlar önce flört eder zaten, birbirini tanır. Böyle bir aşamada ayrılık mı yaşadı? Bir sözden, bir nişandan ya da bir evlilikten mi ayrıldı? Bir şey yaşamış ama ve önceliğini işine, gücüne vermiş ve burada da adalet peşini bırakmıyor arkadaşlar. Adalet peşini bırakmıyor. Bu konu her neyse, burada kısıtlılık da var. Bu kısıtlılık acaba onun zihinsel hapishanesi mi? Yoksa onun adaletle, adliyelik süreçlerle alakalı bir kısıtlılığı mı var? Burada ne yaşadığını tam anlamıyoruz ama adalet kartı ve değnek sekizlisi yan yana geldi. Fakat güneş kartı da burada olduğu için söylüyorum. Aslında belki de boş yere böyle korku, kaygı yaşıyor. Bu düğümler gevşektir. İsterse bunu açabiliyor. İsterse gözündeki düğümü de indirebiliyor arkadaşlar. Ve bakın kupası, değnek çarkı ve kupa sekizlisi. Diyor ki sen uzun bir süredir belki de bu durumda kendini kısıtlamış. Aşka inanmıyorum. Bir daha aşık olamam. Veya belki de diyor ki ben aşık oldum ama hani o insan bana bakmaz. Acaba şöyle bir soru da geliyor aklıma. Ee, bir engel durumu mu var? Hani fiziksel olur ya da başka bir şey olur. Burada beni kabul etmez ya da bu böyle olmaz, olmaz ki deyip e, kendi kabuğunda durmuş. Bakın çıkamamış, çıkamamış, oraya tutunmuş, orada kalmış. Halbuki burada kader çarkı da çıktığı için söylüyorum, boş yere kendini kısıtlıyorsun. Kısıtlı bile olsan yani e, fiziksel ya da başka türlü bir engelin de olsa bu aşk temiz bir aşk. Boş yere korkuyorsun, kaygılanıyorsun, boş yere endişeleniyorsun, kendini boş yere kapatıyorsun diyor. Belki böyle bir şey de vardır arkadaşlar. Her şey olabilir. O yüzden de ben bunu e, geniş tuttum okumayı. Evet, İmparator kartının üzerine bir kart seçtim ve kupa dokuzlusu çıktı. En büyük istek ve dilek kartıdır arkadaşlar. Benim en büyük istek ve dileğim bu kupa, perdenin arkasında ama şu an kimseye söylemiyorum. Kimseye belli etmiyorum diyor.
Evet, değnek dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç Kralı çıktı arkadaşlar. Şimdi Kılıç Kralı'nda mantık ön plandadır. Bazen işine yaramayanları kesip atar arkadaşlar. Mantıkla yürür. Hani bu böyle olacak, bu şöyle olacak. Bunu böyle yapmalıyım. Burada kişi kendisini dinler. Böyle çok da etrafa bakmaz, kimseyi de dinlemez. Bunu böyle yaparsam da onu böyle yapmazsam hani şöyle olur, böyle olur. Kendi kendine konuşan, kendi kendine kararlar alan birinden bahsediyorum ve kılıcıyla işine yaramazsa, ters gelirse kesip atar. Mantıkla yürür. Evet, böyle stratejik hareketler yapan biri var arkadaşlar. İşte belki de bu sebeple hani olmaz ki, nasıl olacak falan filan derken devamlı zihin çalıştırmış arkadaşlar. Olacak işini de belki de bozmuş olan birinden bahsediyoruz. Evet, kader çarkının üzerine bir kart seçiyorum. Kupa Kralı çıktı arkadaşlar. Şimdi burada Kupa Kralı oturduğu yerden seven, hani sen hep benim kalbimdesin, ben seni uzun zamandır kalpten seviyorum. Yani belki de platonik olarak sevmeyi tercih etti. Belki de gerçekten de bir engeli vardı. Bu engel her şey olabilir. Bunu açılıma devam ettikçe netleştireceğiz. Ve burada da en büyük istek ve dileğim sensin dediği bir durum var. Ve otur, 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 bayağı bir otur yaptıktan sonra bunu e, diyor ki keşke olsa, bir mucize olsa da olsa. Ama her şeyi bozan, mantıkla yürüyen de kendisi arkadaşlar. Çok fazla mantıkla yürüyen birinden bahsediyoruz. Evet, kupa onlusunun üzerine bir kart seçtim. İki kart geldi arkadaşlar. Onu buraya alacağım. Şimdi tılsım ikilisi çıktı arkadaşlar. Tılsım ikilisinde devran döner. Böyle parayla ilgili konularda paraları işte şöyle kazanırım, böyle kazanırım diyen, ince hesaplar yapan, bazen hokkabazlık yapan bir kişiden bahsediyoruz arkadaşlar. Belki de birden fazla işe el atıp o da olsun, bu da olsun, belki de biraz açgözlü birinden bahsediyoruz. E, Tılsım ikilisi birçok şeyi anlatıyor arkadaşlar. Burada devranın döndüğünü ve bazen ilahi adaletten de bahseder. Ve buradaki kartımızda e, tılsım onlusu arkadaşlar. Şimdi Aile, tılsım onlusu aileyi temsil eder. Aileyle kurulu işlerden, ortaklıklardan bahseder. Aile mirasından, mülkiyetinden bahseder. Birçok şeyden bahseder arkadaşlar. Tılsım onlusu bunların hepsini kapsar. Ve burada işte bakın aile ağzına bakmış ya da bizim ailevi işlerimiz var deyip e, sırtını daha çok ailesine yaslayan birinden bahsediyorum. Evet, kupa onlusu, e, kupa asının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın değnek altılısı çıktı. Değnek altılısı zafer kartıdır arkadaşlar. Başarıdır. Başarılar elde etmek istiyorum diyor. Ama bakın aşkın üzerine çıktığı için, ilahinin de desteklediği bir aşkın üzerine çıktığı için söylüyorum. Burada aşkta da başarı elde edeceğim diyor. Ben zaferler elde edeceğim. Hem sana hem aileme, arkadaşlar hem size ve hem ailesine. Bir şeyler göstermek, bir şeyler ispat etmek istiyor adeta bu kişi. Zafer elde etmek istiyorum, itibarım artsın. Herkes beni parmakla göstersin, bir saygınlığım olsun, herkes bana saygı duysun gibi bir durum çıktı arkadaşlar. Evet, Kılıç Kralı'nın üzerine bir kart seçiyorum. İmparatoriçe çıktı arkadaşlar. Çünkü oraya bir kart daha seçme ihtiyacı duydum. Buraya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada bir imparatoriçe var. Kılıç Kralı var. Ve bir de değnek dokuzlusu var arkadaşlar. Şimdi buradaki imparatoriçe zamanında bakın kesip attığı, mantık yürüttüğü kişinin bir imparatoriçe olduğunu geç anlamış. Aklımızdaki kişi sizin bir imparatoriçe olduğunuzu geç anlamış. İşte bu sebepten de diyor ki senin duruşun öyle güzel ki diyor. Ben sana sırtımı döndüm. Ailemi dinledim. Paranın peşinden gittim. Bakın burada para ve burada da para var. Ve sen benim imparatoriçemsin. Aynı zamanda bakın burada da bir imparator kartı vardı. Burada biraz birbirinizi mi aynaladınız? Ne yaptınız? Sen beni kesip atıyor musun? Aslında korkaklığını gizlemiş ama o da ne yapmış? Ben de seni kestim attım. Yani ben bir imparatoriçeyim. Siz de ona sanki sırtınızı dönmüşsünüz ya da bir blöf yapmışsınız, birbirinizi aynalamışsınız.
Evet, güneş kartının üzerine de bir kart seçelim bakalım. Kule. Diyor ki ben seni çok kötü yıktım. Ama ben bu durumu düzelteceğim. Sana çok büyük yıkımlar yaşattım ama ben bu durumu düzelteceğim diyor arkadaşlar. Çünkü yıkılan kulede bazen bir insanı yıkmak, kalben, ruhen yıkmak, bazen de kişinin kendisinin yıkıldığını, gerçekten böyle yerlere çakıldığını ve burada ilahi adalet yaşanıyor arkadaşlar. Yine bir ilahi adalet. Evet, adalet kartının üzerine de bir kart seçelim ve merak ettiğim yerlere de kartları seçmeye devam edeceğim. Evet, bakalım ne diyor? Kılıç altılısı. Mecburdun üstüne diyor. Şimdi arkasını dönüp gitmişti. Bir seçim yapmıştı değnek ikilisiyle ve ailesinin ağzına sözüne bakan biri. Burada denize kıyı bir yer olabilir, şehirler arası ya da uzaklara gitmiş olabilir aklınızdaki kişi. Onun gidişi ile beraber bakın gittiği yerde çok adaletli süreçler yaşayacak. Burası neresi olur? Bakın uzaklara bile gitse, ülkeler arası ya da şehirler arası ya da denize kıyı bir yere de gitse orada hiç iyi şeyler yaşamayacak. Yaptığı seçim yanlış arkadaşlar. Gittiği yol yanlış. Adalet kartının üstüne geldiği için söylüyorum ve hemen yanındaki kart da yıkılan kule. Şimdi buraya da bir kart seçelim ve devam edelim. Bazen seçimlerimiz yanlış oluyor. Karşınızdaki kişinin aşkı, sevgisi bu kadar temizken, yani bu kadar kapılmayın maddiyata. Burada ilahi adalet çalışıyor adeta. Kılıç sekizlisinin üzerine bakın, gelen karta bakın. Kılıç onlusu sırtından vuruldu. Burada sırtından vuruldum dediği bir şey yaşayacak. Aile e, ağzına bakmış. Çünkü aile diyorum, tılsım onlusu geldi orada arkadaşlar. Seçim yaptığı alanda ailesinin ağzına bakmış ama bu aile tarafından da kısıtlanmış, onların sözünden çıkmamış. Burada zihinsel bir hapishane var. İlk başta açtığımız kartı biliyorsunuz. Ve üzerine gelen kartta maalesef kılıç onlusu, yani bir karması var. Aile ile alakalı, kendi öz ailesi ile alakalı bir karması var. Böyle büyük bir acı yaşayacak, depresyona girecek. Şimdi yere düştüğü için burada iki tane düşme var arkadaşlar. Bakın ben neyi neye göre konuşuyorum anlayın.
Alttaki kartlar. Burada çok büyük bir yıkım yaşayacak ve tanıdığı bildiği kişiler, ailem dediği kişiler yüzünden yaşayacak. Ben mecburum gitmeye, onların sözünden çıkamam. Onlar benim ailem dediği kişiler tarafından yıkım ve yıkım karması var. Hem bu ailenin kendi karması var hem de aklımızdaki kişiyle ailesi arasında bir karma var. Aslında bu gidişte siz korunmuşsunuz arkadaşlar. Ve adalet kartının üzerine gelen kartımız kılıç altılısıydı. Mecburdum gitmeye dediği bir yerde aklımızdaki kişinin gerçekten, yani ben bilmem yine Allah bilir ama ben okumanın enerjisine bağlı kalarak açık konuşmayı seviyorum. Çok kötü başına çorap örecekler. Yani burada öyle karmaşık şeyler dönecek ki her şey onun üzerine patlayabilir. Öyle bir korku yaşayacak ki belki ileride böyle kısıtlanacak, belki bir gerçek hapishane ya da gerçek anlamda ağır psikolojik sorunlar yaşayacak. Her ikisini de söylüyorum. Ben yıkıldım, beni yıktılar. Onlar beni yıktı, yıktı dediği bir durum var. Çok büyük acı çekecek arkadaşlar. Büyük acı yaşayacak ve adliyelik süreçleri gördüğüm için söylüyorum. Bazen e, aralarında kavga gürültü çıkarsa, bakın aralarında gerçek anlamda sert bir şekilde bir şeyler çıkarsa adliyelik süreçleri de olabilir bu kişilerin. Olacakmış gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü büyük kayıplar verecek. Ve bu minareden at gibi yüzlerce, binlerce kişi düştü diyor. İşte aklımızdaki kişi de buradan düşüyor. Fakat altına gelen kart güneş kartı olduğu için söylüyorum. Ve burada ne demiştim arkadaşlar? Kader çarkı çıktı. Kadersel olarak hep aynı döngünün içinde durmuş. Hep aynı döngünün içinde durmuş. Ve ona çok yumuşak yaklaşan bazı eriller var. Onların sözünden çıkmamış. Yani atam demiş, babam demiş, abim demiş. Böyle düşünün. Böyle bakmış. Belki de çok geleneksel yapıya uygun bir yaşam şekli var. Böyle yetişmiş. İnsanlar kolay kolay kalıplarından çıkmaz. Ancak böyle yıkılan kulede, kılıç onlusunda olduğu gibi çok sert bir şey yaşadığında çıkıyor ve güneş kartıyla destekleniyor bu. İlahinin de desteklediği bir çıkış. Çık diyor. Bunları da yaşa diyor. Onların diyor gerçek yüzünde gör. Evet, acını çekeceksin tabii ki. Sen bu acıyı çekeceksin. Çünkü sen buraya çok bağımlılık yaptın. Buradan çıkmadın. Hep kendini bu tarafa ispat etmek istedin. Burada tertemiz bir aşk vardı. Ona da kendini göstermeye çalıştın. Çünkü burada o seçim yapınca, size sırtını dönünce, sizinle bakın bir evlilik ya da bir beraberlik yaşasaydı burada diyor ki mutlu olurdunuz. Eğer böyle bir çatı altında bir beraberliğiniz ya da bir evliliğiniz varsa da burada bu ailenin müdahalesiyle yıkılmış. Burada eğer varsa bir beraberlik yıkılmış, ha olmayabilir ama bakın burada her şeyi itibarım artsın, bir yerlere geleyim saygınlığım artsın diye yapmış. Fakat ona onu e, aynalamışsınız. Burada imparator ve imparatoriçe var. Siz çok güzel bir duruş sergilemişsiniz. O size hayran kalmış arkadaşlar. Bu kadar güzel bir aşkın üzerine bakın karmalar gelmiş. Bazılarınız belki de aileydiniz. Bazılarınız aile olmak üzereydiniz. Ama burada devran dönmüş. Burada devran dönmüş arkadaşlar, bakın yine aynısı. Görüyor musunuz? Burada yine devran dönmüş ve çok kötü yıkım. Öyle bir yıkım olacak ki arkadaşlar. Burada gerçekten ağır depresyon, eğer kişiler arasında kavga gürültü varsa gerçekten hapislik durumlarda yaşanabilir. Ve ağır depresyon kesinlikle var. Bunları hazmedemeyecek ama güneş kartı diyor ki sen bütün bu yıkımları yaşadıktan sonra ondan sonraki hayatın daha güzel gidecek. Çünkü yıkılan kulenin altında da güneş çıktı. Yani biraz yavaş atlatacak. Ee, umarım kendi intikamını kendileri almaz, kendisi almasın. Alırsa adliyelik süreçler e, ağır geçecek arkadaşlar. E, burada aile karması var. Aklımızdaki kişinin aileyle ilgili karması var. Çok para göz insanların içinde. Onların da lafından sözünden çıkmamış arkadaşlar. Çıkmamış. Böyle de bir aklımızdaki kişi var. İşte buraya bağımlılık yapmış, buraya alışmış, burada işinde gücünde var olduğu için buradaki düzenden çıkmak istememiş yani. Tek başıma bir şey yapamam zannetmiş. Yani buradaki aile ortamında ortaklıklar var arkadaşlar. Miras var, mülkiyet var, her şey var. Ama bakın yıkım, yıkım, mecburi gidiş, mecburdum diyor. Ve yine bu şekilde gördüğüm için şunu da söylemek istiyorum. Büyük yıkım var. Yani başına bir şey gelme ihtimali de var. Birbirine umarım daha sert gitmez bu insanlar. Ve bunu umarım en kısa zamanda atlatır. Kılıç sekizlisi ve kılıç onlusunun böyle üst üste gelmesi beni çok rahatsız etti. Yani sonu kötüye gidebilecek e, olaylar da yaşanabilir arkadaşlar. Böyle de bir durum çıktı. E, Artık Yaradan bilir ama okumada bu şekilde aktı arkadaşlar. Ama güzel bir aşkın sevginin içinden çıkmış gitmiş. Bu kadar emin oldu, bu kadar sevildiğini bile bile gitmiş. Bile bile gitmiş. Şimdi diyor ki merkezde bir mucize olsa da diyor bazı şeyler değişse. Sen karşındaki kişi kalbine gömüp gitmişsin. Niye gitmişsin? Başarılar elde edin, bir şeyler elde edin, bir şeyler kazanın. Ama bakın burada e, sen giderken kalp kırıyorsun. Evet, karşındaki kişi, yani sizlere söylüyorum arkadaşlar, kimler uyumlandı bilmiyorum. Ama o dik duruşu sergilerken siz de o acıyı yaşıyorsunuz, bu ayrılığın acısını. Ve burada gerçekten ailesinin lafından sözünden çıkmayan karması olan biri var. Karma, karma. Çok fazla karması var. Ama sonu aydınlık. Eğer daha ileri gidip birbirine sert bir müdahalede bulunmazlarsa Güneş kartı diyor ki buradan çık. Sen çıkmadın, ben seni çıkardım diyor. Sen aslında karanlıktan aydınlığa çıktın. Evet, acı çekiyorsun ama zamanla anlayacaksın ki diyeceksin ki iyi ki de çıkmış. Zamanla, ama şu anda hayır, çok acı çekiyor. Olanlara kafayı takıyor. Niye böyle oldu? Niye şöyle oldu? Böyle kafayı bunlara takmış olan bir aklımızdaki kişi var. Hani daha fazla hata yapmaz umarım. Evet. E, açılım bu şekilde ilerledi. Söylediğim gibi biz okumayı yaparız. Her şeyi Yaradan bilir arkadaşlar. Aklımızdaki kişi ağır travmalar yaşayacak. Ağır kayıplar verecek. Sırtından vurulacak. Üçüncü kişiler ailesi çıktı. İşte o yüzden derim üçüncü kişi ya da kişiler. Ama çok acımasız davranmış. Aşkı kesip atmış gitmiş. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.